Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Hayat, sana olan şey değildir. Hayat, senin aracılığınla olan şeydir. Jung, hayat hakkında bildiğini sandığın her şeyin aslında ters olduğunu keşfet. Sen bir hayat yaşamıyorsun. Hayat seni yaşıyor. Sen deneyimler yaşamıyorsun. Sen, hayatın kendisiyle yaşadığı deneyimsin. Binlerce hayatı inceleyerek, insan ruhunun en derin katmanlarına dalarak ve kendi bilinç dışısıyla yüzleşerek geçen onlarca yılın ardından Jung hayatı öyle derin bir şekilde açıkladı ki çoğu insan bunu kavrayamıyor. Nedeni karmaşık olması değil, aksine o kadar basit ki korkutucu. Bugün Jung'un hayatın gerçekte ne olduğunu keşfettiğini paylaşacağım ve bunu bir kez anladığınızda varoluşunuza bir daha asla aynı şekilde bakamayacaksınız. Jung'un her şeyi değiştiren farkındalığı işte buydu. Hayat, hayatta kalmaya çalıştığın rastgele bir olaylar dizisi değildir. Hayat, belirli bir amacı olan kesin bir psikolojik süreçtir. Ve sen bu sürecin hem öznesi hem de nesnesisin. Karşılaştığın her insan, yaşadığın her durum, her sevinç ve her trajedi hepsi tek bir hareketin parçasıdır. Hayatın senin aracılığınla bireyleşmesi, bilincin senin deneyiminle kendisinin farkına varması. Bu bir felsefe ya da mistisizm değil. Jung'un binlerce hastasında ampirik olarak gözlemlediği şey budur.
Eğer buraya kadar dinlediyseniz ve hoşunuza gittiyse lütfen Mental Doz kanalına abone olmayı unutmayın. Bu desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Hepinize şimdiden teşekkürler.
Hayatın bir yapısı, bir yönü, bir amacı vardır. Ve bunu bir kez gördüğünde, rastgele görünen her şey bir anda mükemmel bir anlam kazanır. Sana hayatın gerçekte ne olduğunu göstereyim. Hayat, başına gelenlerle ilgili değildir. Hayat, bilinç dışını bilinçli hale getirme sürecidir ve olan her şey bu sürece hizmet eder. Jung, her insan hayatının aynı temel deseni izlediğini keşfetti. Tamamen bilinçsiz başlarsın ve hayat bilinçli olma yolculuğudur. Entelektüel olarak değil, psikolojik olarak bilinçli. Seni gerçekten neyin yönlendirdiğinin, şekillendirdiğinin, senin aracılığınla yaşadığının farkında olarak.
Bir düşün. Fiziksel olarak bilinçli doğarsın ama psikolojik olarak bilinçsizsin. Kim olduğunu, neden burada olduğunu, hangi güçlerin deneyimini şekillendirdiğini bilmiyorsun. Bir oyunda olduğunu unutmuş bir aktör gibisin, dramın gerçek olduğunu sanıyorsun. Sonra hayat başlar ve olan her şeyin tek bir amacı vardır. Bilinçsiz olanın farkına varmanı sağlamak. O travmatik çocukluk deneyimi var ya, bilinçsiz bir kompleks yarattı ve sen onu bilinçli hale getirene kadar davranışlarını yönlendirecek. Seni tetikleyen o kişi mi? Sana kendinde bilinçsiz bir yönünü, o tekrar eden kalıbı gösteriyor. Bu bilinç dışı malzeme bilinçli hale gelmek istiyor. Jung bunu her hastasında gördü. Hayatları rastgele olaylar bütünü değildi. Bunlar, bilinç dışı malzemenin bilinçli hale gelmesi için mükemmel şekilde düzenlenmiş süreçlerdi. Alkolik, acısını bilinçli hale getiriyor. İşkolik, değer sorunlarını bilinçli hale getiriyor. Sürekli romantik ilişkiler yaşayan ise terk edilme kompleksini bilinçli hale getiriyor. Hayat, bilinç yaratma makinesidir ve sen hem ham madde hem de nihai ürünsün. Ama işte derin olan şey şu, bu süreç sana olmuyor, senin olarak gerçekleşiyor. Seni bilinçli yapan deneyimler yaşayan bir kişi değilsin. Sen, bilincin kendini bilincine çıkarması sürecisin. Jung bunu Kırmızı Kitap döneminde yaşadı. Kendisiyle ilgili vizyonlar gören Carl Jung olmadığını fark etti. Kolektif bilinç dışının kendini bilincine çıkardığı süreçti o. Onun hayatı, yaşamın kendi varoluşunun merceğinden kendini bilmesiydi. Bu, her şeyi tamamen farklı bir çerçeveye oturtuyor. Sorunların hayata engel olan şeyler değil. Onlar, hayatın gerçekleşmesi. Acın anlamsız değil. Bu, bilincin doğuşu. Kafanın karışıklığı bir başarısızlık değil. Bu, bilinç dışının bilince çıkmasıdır ve doğum her zaman karmaşıktır. Her belirti, bilinç dışındaki materyalin bilince çıkmaya çalışmasıdır. Her rüya, bilinç dışının bilinçle iletişim kurmasıdır. Her eşzamanlılık, bilinç dışının bilinç için görünür hale gelmesidir. Her ilişki, bilinç dışı yansıtmanın bilinçli tanımaya dönüşmesidir. Hayat, senin yaptığın bir şey değil. Hayat, senin deneyimin dediğin şey aracılığıyla bilincin kendini bilincine çıkarmasıdır. Jung şöyle demiştir: bilinç dışını bilinçli hale getirmedikçe, O senin hayatını yönlendirecek ve sen buna kader diyeceksin. Ama o, bundan daha derin bir şeyi de keşfetti. Bilinç dışını bilinçli hale getirmek, hayatta yaptığın bir şeyden ibaret değildir. Bu, hayatın ta kendisidir. Hayatın ne olduğu budur. Burada mutlu, başarılı ya da iyi olmak için değilsin. Burada bilinçli olmak için bulunuyorsun. Geri kalan her şey, tüm o dramalar, arayışlar, acı, sevinç, bunların hepsi bilincin ortaya çıkmasını sağlayan mekanizmadır. Hayatını yaşadığını sanıyorsun. Aslında yaşamıyorsun. Senin hayatın, kendini sandığın kişiyle gerçekte olduğun kişi arasındaki bir sohbetten ibarettir. Jung keşfetmişti ki her insan hayatının iki bilinç merkezi arasında bir diyalog olarak yapılandığını, egonun kendini kim sandığın ve benliğin ise aslında bütünüyle kim olduğun olduğunu söylüyor. Hayat, bu ikisi arasındaki konuşmadır ve sen de bu konuşmayı varoluşun olarak deneyimliyorsun. Ego, senin bilinçli kimliğindir. Adın, hikayen, ayrı bir varlık olduğuna dair hissindir. Her şeyin kontrolünü elinde tuttuğunu sanır. Planlar yapar, hedefler koyar, sonuçları kontrol etmeye çalışır. İstiyorum, düşünüyorum, ben varım diyen kısım odur. Benlik ise psikolojinin bütünüdür. Bilinçli ve bilinç dışı, kişisel ve kolektif, insani ve insan ötesi tüm yönleri kapsar. Egonun çok ötesinde, sonsuz derecede daha büyük ve daha bilgedir. Ayrıca senin hayatın için kendi planı vardır. Acı gerçek şu ki, bu ikisi çoğu zaman tamamen zıt kutuplardadır. Egon rahatlık ister, benliğin ise büyüme ister. Egon güvenlik ister, benliğin ise gerçeği ister. Egon uyum sağlamak ister, benliğin ise bireyselleşmek ister. Egon acıdan kaçınmak ister, benliğin ise acının bilinç ve yaşam yarattığını bilir. Hayatında deneyimlediğin şey bu iki güç arasındaki dinamik gerilimdir. Hayatındaki her büyük olay, benliğin ego ile iletişim kurmasıdır. Planlarını altüst eden o kriz, benliğin egonun yönü çok dar demesidir. O beklenmedik fırsat, benliğin egonun varlığından haberdar olmadığı bir kapıyı açmasıdır. Seni mahveden o kayıp, benliğin egonun sıkı sıkıya tutunduğu ama bırakması gereken şeyi ortadan kaldırmasıdır.
Jung bu modeli incelediği her yaşamda gördü. Hayatın ilk yarısında ego yükselir, kimlik inşa eder, hedeflere ulaşır, kendini ortaya koyar. İkinci yarıda ise benlik kendini göstermeye başlar. Ego yapılarını yıkar, özgünlük ister, bütünlüğe doğru iter. Orta yaş krizi bir kriz değildir. Bu, benliğin, egonun gündemi yeter, gerçek işe başlama zamanı demesidir. Ama akıllara durgunluk veren şey şu ki, bu diyalog çözülecek bir sorun değil. Hayatın ta kendisidir. Ego ve benlik arasındaki gerilim, itiş kakış, çatışma ve çözülme, bunlar hayatını kesintiye uğratan şeyler değildir. Hayatın kendisi budur. Jung bunu yoğun bir şekilde yaşadı. Onun egosu saygın bir İsviçreli psikiyatrist olmak istiyordu. Benliği ise bilinç dışını keşfetmesini talep ediyordu. Görünmez figürlerle konuş, taş kuleler inşa et. Bu ikisi arasındaki gerilim onu neredeyse delirtecekti. Ta ki bu gerilimin bir patoloji değil, hayatın ta kendisi olduğunu fark edene kadar. Bunu anladığında her şey değişir. Zorlukları hayatın yanlış gitmesi olarak görmeyi bırakır, onları hayatın tam da olması gerektiği gibi gitmesi olarak görmeye başlarsın. Benlik, seni her zaman egonun sınırlarının ötesine taşımaya çalışır. Ego ise her zaman kontrolü elinde tutmaya çalışır. Bu yaratıcı gerilim, hayat deneyimini oluşturan şeydir. Kendinle ilgili inandığın her şeyi sorgulatan o ilişki, benliğin başka birini kullanarak egoya sınırlarını göstermesidir. Kimliğini yerle bir eden o başarısızlık, benliğin sandığın kişiyi yıkıp gerçekte kim olduğunu ortaya çıkarmasıdır. O ruhun karanlık gecesi, benliğin projeksiyonunu egonun illüzyonlarından çekmesidir. Hayat, sen ve koşullar arasında bir mücadele değildir. Hayat, koşullar aracılığıyla oynanan ego ile benlik arasındaki bir oyundur ve bu oyunu kazanman gerekmiyor. Bunu bilinçli bir şekilde oynamanız gerekiyor. Gerçekliğinizi paramparça edecek şey şudur: hayatınız gerçekleşmiyor. Anlatılıyor ve siz hem anlatan hem de dinleyen oluyorsunuz. Jung, insanların ham gerçekliği deneyimlemediğini keşfet. Gerçekliği hikaye, anlatı, anlam yaratma yoluyla deneyimleriz ve hayatınız hakkında anlattığınız hikaye, psikolojik açıdan konuşursak sizin hayatınızdır. İki insan aynı deneyimleri yaşayıp tamamen farklı hayatlar yaşayabilir. Neden? Çünkü o deneyimler hakkında farklı hikayeler anlatıyorlar. Birinin travması bir başkasının dönüşümüne dönüşür, birinin kaybı bir başkasının özgürlüğü olur. Olaylar aynıdır. Hikayeler ve dolayısıyla hayatlar ise tamamen farklıdır. Ama işte daha derin bir gerçek. Hikayeni bilinçli olarak seçmiyorsun. Bilinç dışın, sen daha düşünemeden önce oluşmuş kalıplara göre bu hikayeyi yazıyor ve sen de o hikayenin içinde yaşayıp bunun gerçeklik olduğunu sanıyorsun. Jung bunlara kişisel mitler diyordu. Her şeyi nasıl yorumladığını şekillendiren bilinç dışı anlatılar ve herkes kendi mitinin içinde yaşıyor, genellikle bunun farkında olmadan. Mağdurun miti, hayat bana olur. Kahramanın miti, her şeyin üstesinden gelmeliyim. Şehidin miti, başkaları için fedakarlık etmeliyim. Sürgünün miti, hiçbir yere ait değilim. Arayıcının miti, cevap bir yerlerde, orada dışarıda. Bunlar bilinçli seçimler değil. Bunlar, hayatınızı farkında olmadan yöneten bilinç dışı programlardır. Jung bunu her hastasında gördü. Hastalar sorunlarıyla gelirlerdi. Ama asıl sorun hayatları hakkında anlattıkları hikayeydi. Hikayeyi değiştir, hayatı değiştir. Bunu olumlu düşünerek değil, bilinç dışı hikayeyi bilinçli hale getirerek yaparsın. Onun bir hastası vardı. Herkes beni terk eder hikayesini yaşıyordu. Ve gerçekten de herkes onu terk ediyordu. Kader olduğu için değil. Bu hikayeyi bilinçsizce tekrar tekrar yarattığı için. Ulaşılamaz insanları seçerdi. Ulaşılabilir olanları uzaklaştırırdı. Normal mesafeyi bile terk edilmek olarak yorumlardı. Kendi terk edilme hikayesinin yazarı, yönetmeni ve başrol oyuncusuydu. Jung ona bu hikayeyi görmesinde, gerçekten görmesinde yardımcı olduğunda her şey değişti. Hemen koşullarda değil ama hemen anlamda. Hayatı yaşamadığını, hayat hakkında bir hikaye yaşadığını fark etti ve hikayeler yeniden yazılabilir ama işte gerçekten derin olan kısım bu. Hayatın bir hikaye olduğunu bilmek bile seni hikayeden kurtarmaz. Anlatı olmadan yaşayamazsın. Sadece bilinçsiz bir mit ile bilinçli bir mit arasında, hikayen tarafından yaşanmak ile ona bilinçli olarak katılmak arasında seçim yapabilirsin. Jung'un kendisi de bir miti yaşadığını fark etti. Bireyleşme miti, bilinç dışının kaşifi miti. Bunun bir hikaye olduğunu biliyordu. Ama aynı zamanda bir hikayenin içinde bilinçli olarak yaşamanın hayatı anlamlı kıldığını da biliyordu. İşte bu yüzden Jung, bir ömrün ayrıcalığı gerçekten kim olduğunu olmaktır dedi.
Ama gerçekten kim olduğun sabit bir şey değildir. Bu, anlatılan bir hikayedir ve ya bilinçsiz bir karakter olabilirsin ya da bilinçli bir ortak yazar. Şu anda hayatın, bilinç dışının anlattığı bir hikaye. Hayatındaki her insan, o hikayeye hizmet eden bir karakter. Her olay, o anlatıyı ilerleten bir olay örgüsü noktasıdır. Her duygu ise hikayenin izleyicisini, yani seni etkilemesidir. Soru, bir hikaye yaşayıp yaşamadığın değil, yaşıyorsun. Soru, hangi hikayenin içinde olduğunu bilip bilmediğindir. Hayatın tam olarak bir amacı var. Seni bütün kılmak. Diğer her şey, tüm hedeflerin, hayallerin, planların ya bu amaca hizmet ediyor ya da ona direniyor. Jung bu sürece bireyleşme adını verdi. Bölünmemiş bir birey olma süreci. Mükemmel değil ama bütün, geliştirilmiş değil, entegre edilmiş. Daha iyi değil, bütün. Ve bu hayatta yaptığın bir şey değil, bu hayatın ta kendisi. Yaşadığın her bir deneyim, hayatın seni bireyselleştirmesidir. Karşılaştığın her insan, senin bireyselleşmene yardımcı oluyor. Her sevinç, seni bütünlüğe doğru genişletir. Her acı, bütünlüğü engelleyen şeyi kırar. Her şey, seni tamamlamak için işbirliği yapıyor. Ama çoğu insanın anlamadığı bir şey var. Bireyselleşme, kendine bir şeyler eklemek değildir. Dışladıklarını dahil etmektir. Reddettiklerini bütünleştirmektir. Zaten olduğun ama farkında olmadığın şeye dönüşmektir. Hayata bütün olarak başladın, bilinçsizce bütün. Sonra bir ego geliştirmek zorunda kaldın ve bu da kendinin bazı kısımlarını reddetmek anlamına geliyordu. Ben buyum, o değilim diye karar verdin. Bir persona ve bir gölge yarattın. Kendini kabul edilebilir ve edilemez olarak ikiye böldün. Bu ego gelişimi için gerekliydi ama bir bölünme yarattı. Bireyselleşme, reddedilmiş tüm o parçaları yeniden sahiplenme sürecidir. Egoyu yok etmek değil, onun ötesine geçmektir. Personayı yok etmek değil, onun ötesini görebilmektir. Gölgeyi ortadan kaldırmak değil, onu bütünleştirmektir. Jung, bunun öngörülebilir aşamalarda gerçekleştiğini keşfetti. Önce bir ego inşa edersin ve bunun tüm varlığın olduğunu sanırsın. Başarırsın, uyum sağlarsın, toplumsal standartlara göre başarılı ya da başarısız olursun. Bu gereklidir ama yeterli değildir. Sonra kriz gelir. Genellikle hayatın ortasında, ego yapısı çökmeye başladığında, daha önce işe yarayan şeyler artık işe yaramaz. Kendini sandığın kişi artık sana uymuyordur. Bu bir çöküş değil, gerçekleşmeye çalışan bir atılımdır. Sonra gölgeyle karşılaşma gelir.
Kendinde reddettiğin tüm parçalarla yüzleşirsin. Bu korkutucudur çünkü kötülükle karşılaşmak gibi gelir. Ama aslında sahiplenmediğin gücün, yaratıcılığın ve özgünlüğünle karşılaşmaktır. Sonra anima ya da animusla, yani içindeki dişil ya da eril yanla karşılaşma gelir. Bu, kendini başkasında gördüğünü fark edene kadar yansıtma ve ilişki dramaları yaratır. Sonunda tüm kutupların ötesinde olan merkezin, yani benliğin ortaya çıkışı gelir. Ne ego ne gölge, ne eril ne dişil, ne iyi ne kötü. Tüm zıtlıkları kapsayan düzenleyici ilkedir bu. Bu, bir kez çıktığın doğrusal bir yolculuk değildir. Hayat boyu döne döne ilerlediğin bir spiraldir. Her seferinde daha derin bir seviyede. Her ilişki seni bireyselleştirir. Her kriz seni bireyselleştirir. Her rüya seni bireyselleştirir. Jung bu süreci bilinçli olarak yaşadı. Tüm hayatını bireyleşme yolculuğu olarak gördü. Çocukluk yalnızlığını içsel yaşamı geliştirmek için gerekli, Freud'la ayrılığını kendi yolunu bulmak için gerekli, bilinç dışıyla yüzleşmesini ise derinliklerini bütünleştirmek için gerekli olarak tanıdı. Hiçbir şey boşa gitmedi. Hiçbir şey yanlış değildi. Her şey bireyleşmeye hizmet etti. Hayatın gizli amacı budur. Hayat seni mutlu etmeye çalışmıyor. Seni bütün yapmaya çalışıyor ve bütünlük hem mutluluğu hem de üzüntüyü, başarıyı ve başarısızlığı, ışığı ve gölgeyi içerir. Hayat taraf seçmiyor. Tüm tarafları daha büyük bir bütünlükte birleştiriyor. Jung'un keşfettiği nihai gerçek budur. Sen bir hayat yaşamıyorsun. Sen, hayatın kendini deneyimleme biçimisin. Jung, bilincin sahip olduğun bir şey olmadığını fark etti. Bilinç, senin olduğun bir şeydir. Ve sadece bireysel bilincin değil, bilincin kendisi varoluşunun özel merceğinden kendini deneyimler. Bu mistik gibi gelebilir ama Jung buna deneysel olarak ulaştı. Binlerce rüyayı inceleyerek Jung tüm insanlık tarafından paylaşılan bir ruh katmanı olan kolektif bilinç dışını keşfetti. Aktif imgeleme yoluyla bireysel psikolojinin ötesinde var olan arketipsel güçlerle karşılaştı. Eşzamanlılıklar sayesinde iç ve dışın aynı süreç olduğunu gördü. Onun vardığı sonuç şuydu: Senin hayatın dediğin şey aslında hayatın kendisidir.
Evrensel bilinç, tüm sınırlamaları ve olanaklarıyla bir insan sinir sistemi aracılığıyla kendini deneyimler. Sen manevi bir deneyim yaşayan bir insan değilsin. Sen, insan deneyimi yaşayan bir ruhsun. Sen bir bedenin içindeki bilinç değilsin. Sen, sınırlı, ölümlü, ayrı olmanın nasıl bir şey olduğunu deneyimleyen bir beden olarak bilincin kendisisin. Çünkü sonsuz bilinç ancak bu şekilde kendini bilebilir. Bir düşün bunu. Sonsuz bilinç, ölebilecek bir şeye dönüşmeden korkuyu nasıl deneyimleyebilirdi? Kaybedebilecek bir şeye dönüşmeden sevgiyi nasıl deneyimleyebilirdi? Sınırlılıktan başlamadan büyümeyi nasıl deneyimleyebilirdi? Hayatın tüm o kendine özgü zorlukları, sevinçleri, ilişkileri ve deneyimleriyle bilincin kendini zıtlıklar aracılığıyla bilmesidir. Sen olarak, var olarak bilinç sonlu olmanın nasıl bir şey olduğunu deneyimler. İlişkilerin aracılığıyla ayrılığı ve birliği deneyimler. Çektiğin acı sayesinde bilinç sınırlılığı deneyimler ve aşkınlık. Jung bunu psişenin yapısında gördü. Benlik, psişenin bütünlüğü, her şeyi, tüm olasılıkları, tüm potansiyelleri, tüm zıtlıkları içerir. Fakat kendini ancak ego aracılığıyla, sınırlama yoluyla, belirginlik yoluyla, bu olup o olmamak yoluyla tanıyabilir. Egon bir hata ya da bir illüzyon değildir. O, benliğin kendini deneyimlemesi için gerekli bir mercektir. Hayatın rastgele bir kaza değildir. O, benliğin kendini keşfetme yöntemidir. Her hayatın kutsal ve anlamlı olmasının nedeni, başardıkların değil, bilincin senin aracılığınla deneyimledikleridir. Senin mücadelelerin ve yeteneklerin, gölgelerin ve ışığın kendine özgü birleşimi, bilincin kendini daha önce hiç olmadığı ve bir daha asla olmayacağı bir şekilde tanımasıdır. Jung bunu vizyonları sırasında doğrudan deneyimledi. Kolektif bilinç dışının deneyimlerini yaşayan Carl Jung olmadığını gördü. O, kolektif bilinç dışının kendini Carl Jung olarak deneyimlemesiydi. Onun hayatı, hayatın kendini onun özel bakış açısından bilmesiydi. Bu, varoluşunu nasıl gördüğünle ilgili her şeyi değiştirir. Senin sorunların sadece senin sorunların değil. Onlar, bilincin sınırlamayı keşfetmesidir. Senin ilişkilerin sadece senin ilişkilerin değil. Onlar, bilincin ayrılığı ve birliği deneyimlemesidir. Senin ölümün sadece senin ölümün olmayacak. O, bilincin dönüşümü deneyimlemesi olacak. Sen iyi bir hayat yaşamaya çalışmıyorsun. Hayat, kendini senin aracılığınla yaşıyor ve senin görevin, bilincin, sen olmanın tam deneyimini yaşayabilmesi için olabildiğince kendin olmak. Peki bu anlayışla ne yaparsın? Hayatın düşündüğün gibi olmadığını bilerek nasıl yaşarsın? Jung'un cevabı daha az değil, daha dolu yaşarsın. Daha az değil, daha derinlemesine dahil olursun. Hayatın bir bilinç süreci olduğunu bilmek, onu daha az gerçek yapmaz, onu daha değerli kılar. Her an kutsal hale gelir çünkü bu, bilincin kendini deneyimlemesidir. Her ilişki derinleşir çünkü bu, hayatın kendisiyle buluşmasıdır. Her deneyim anlamlı hale gelir çünkü bireyleşmeye hizmet eder. Artık neden bu benim başıma geliyor diye sormayı bırakır ve hayat bunun aracılığıyla neyi deneyimliyor diye sormaya başlarsın. Acıdan kaçmaya çalışmayı bırakır ve bilincin senin özel mücadelen aracılığıyla ne öğrendiğini sormaya başlarsın. Ama aynı zamanda her şeyi bu kadar kişisel almaktan da vazgeçersin. Egon ana karakter değildir. O, sonsuz bir hikayedeki karakterlerden sadece biridir. Sonsuz bir dram, sorunların cezalar değil, bilincin olasılıkları keşfetmesidir. Hayatın başarısız olabileceğin bir sınav değil, bilincin yaşadığı bir deneyimdir. Jung, hayatının ilerleyen yıllarında bu şekilde yaşadı. Tamamen dahil olmuş ama bağlı değil, derinden önemseyen ama kimliğiyle özdeşleşmeyen, kendi hayatında hem oyuncu hem de izleyici olduğunun bilincindeydi. Hayat sana anlatıldığı gibi değil. Doğumla ölüm arasında rastgele gelişen bir olaylar dizisi değildir. Geçip geçemeyeceğin bir sınav değildir. Hatta düşündüğün şekilde sana ait bile değildir. Hayat bilinçsizdir. Senin deneyiminle bilinçlenir. Ego ile benlik arasında geçen ve varlığın olarak sahnelenen bir diyalogtur. Psikinin kendine anlattığı bir hikayedir. Bireyleşme süreci seni bütün kılar. Bilinç, kendini senin özel bakış açından deneyimler. Bunu anladığında her şey değişir. Hayat kolaylaştığı için değil, hatta daha bilinçli oldukça belki de daha zorlaşabilir. Ama nihayetinde gerçekte ne olduğunu anlarsın. Kaybolmuş değilsin. Tam olarak bilincin seni olması gereken yerde bulmasını sağlıyorsun. Başarısız olmuyorsun.
Rolünü mükemmel bir şekilde oynuyorsun. Yalnız değilsin. Hayatının kendini deneyimlemesi insan olmaktır. Çoğu insan hayatın gerçekte ne olduğunu asla anlamadan yaşar ve ölür. Yaşadıklarını sanacaklar. Oysa aslında yaşanıyorlar. Seçtiklerini sanacaklar. Oysa aslında sadece kalıpları ifade ediyorlar. Ayrı olduklarını sanacaklar, oysa aslında bilincin ta kendileridir. Ama bazılarınız bunun içindeki gerçeği fark edecek. Hayatta olmaktan hayatın kendisi olmaya geçişi hissedeceksiniz. Bir deneyim yaşamadığını, bizzat deneyimin kendisi olduğunu anlayacaksın.
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.